Katar merkezli yayın organı El Cezire, organize suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla hakkında yakalama kararı bulunan Sedat Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileri tarafından gözaltına alındığını ve uzun süredir iadesini talep eden Türkiye'ye iade edilebileceğini duyurdu. Türkiye'de hakkında suç örgütü lideri olmak suçundan yakalama kararı verilen Sedat Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri'nde olduğu belirtiliyordu. Geçtiğimiz aylarda YouTube hesabından çektiği videolara ara veren, ardından sosyal medya hesabından çeşitli iddialar ortaya atılan Peker, bir süreden bu yana sosyal medyayı da aktif olarak kullanmıyordu. Katar merkezli El Cezire, Peker'in bugün gözaltına alındığını iddia etti. Sedat Peker 3 hafta önce Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir jet ski üzerinde görüntülenmiş ve jet ski'yi kullanırken kendisini çeken kameraya "Azem kardeş, bazen film bitti dendiği yerden yeniden başlar. Bir gün Montenegro olur, başka bir gün başka bir yer olur. Unutma, geceleri yavru kurtlar değil avcı kurtlar gezermiş Azem kardeş" ifadelerini kullanmıştı. Bu videonun ardından bir daha haber alınamayan Peker'in kendisine özel olarak ayrılan bir alanda ev hapsinde tutulduğu ve internet erişiminin olmadığı iddia edilmişti. Peker'le ilgili bugün bomba bir iddia daha ortaya atıldı. Katar merkezli yayın yapan El Cezire Televizyonu, Sedat Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri'nde gözaltına alındığını ve ülkedeki işlemlerinin ardından Türkiye'ye iade edilebileceğini öne sürdü. Söz konusu habere ilişkin şu ana kadar resmi kaynaklardan bir açıklama yapılmadı.